Büyük O notasyonu örnek soru 5. Bu videomuzda büyük O notasyonu konusuna İngilizce bir örneğin çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Yarı İngilizce yarı Türkçe okuyacağım, telaffuzlara çok takılmayın. Use the definition of fx is büyük O gx to show that x üzeri 4 artı 9x küp artı 4x artı 7 is büyük O x üzeri 4. Bizden bir fonksiyonun x üzeri 4'ün büyük O'sunun elemanı olduğunu tanım kuralını kullanarak göstermemiz isteniyor. Veya bunun buna eşit olduğunu. Tanım kuralı neydi bir onu hatırlayalım öncelikle. Fx eşittir veya elemanıdır büyük O gx eğer ki fx küçük eşit c çarpı gx, bunlara mutlak değer konulması gerekiyor ama burada sadece pozitiflerle ilgili olduğumuz için, negatif durumlarla karşılaşmayacağımız için mutlak değer kullanmadan veriyorum şu an tanımı. Fx küçük eşittir c çarpı gx her x büyük eşit k için olacak şekilde c ve k çifti var ise bu doğru olur. Fx eşittir büyük O gx. Burada bulmamız gereken c ve k çifti. Şimdi buradaki ifadeye baktığımızda bu bir polinom. Polinomların bir başka polinomun büyük O'suna eşit olduğunu göstermek oldukça basitti. Buradaki de x üzeri 4. En büyük dereceliyle başlayalım. Buradaki x üzeri 4 küçük eşittir x üzeri 4 diyeceğiz. Bu her x için gerçekleşir. Buradaki k'yı belirlemek için bir duralım şimdilik. İkincisine gelelim. Burada 9x küp var. 9x küp küçük eşittir 9x üzeri 4 diyeceğiz. Şimdi bunun gerçekleşebilmesi için x'i doğru biçimde seçmemiz gerekiyor ki x'i alabileceğimiz en küçük değer 1'dir. X'i 1'den daha da küçük alırsak 1'den küçük şeylerin üssü alındıkça, daha büyük üssü alındıkça daha küçük sonuçlar üretir. Bu taraf büyük olur x 1'den küçük olursa. Buradaki x'in alabileceği en düşük değer 1'dir. Bunu almak zorunda mıyız? Canı isteyen gider buraya 3 yazar, buraya 2 yazar ama buradakilerin hepsinin aynısını yazması gerekiyor. En küçük x değerimiz 1. Biz de onu 1 yazarak devam edelim. Şimdi 4x alıyoruz buradan. Küçük eşit 4x üzeri 4.
7'yi alıyoruz. 7 küçük eşittir 7x üzeri 4. Her x büyük eşit 1 için bu doğru. Her x büyük eşit 1 için bu doğru. Bunları alt alta toplarsak işte şimdi c de geliyor. X üzeri 4 artı 9x küp artı 4x artı 7 küçük eşittir 10, 14, 21x üzeri 4. İşte bu da bizim c'miz. Her x büyük eşit 1 için. Tanım kuralını yukarıda yazmıştık zaten. Sağlayan c eşittir 21 ve k eşittir 1 mevcut. Sonuç olarak bu nedenle bu şekilde söylemleri yapmamız gerekiyor. Sınav anında da çözerken İngilizce eğitim görenler İngilizce yazarlar bunları. X üzeri 4 artı 9x küp artı 4x artı 7 eşittir veya elemanıdır. Hangisini kullanmak hoşunuza gidiyorsa onu kullanabilirsiniz. X üzeri 4. Bu şekilde bu örneğimizi burada noktalıyoruz.